Hastanesi'ne sevk edildi.
Korku, endişe hepsi vardı. Ee, bir de kattaydım ben o arada. Dördüncü kattaydık. O arada elektrikler de kesilince korku filmi gibi bir şeydi yani. İnanılmaz korkunçtu. Aşağı inip hastaları tahliye etmeye başladık.
Hastanenin acil servis hizmetleri de bahçeye kurulan Sahra Hastanesi'nde verilmeye başlandı.
İskenderun Devlet Hastanesi oluşan panikle birlikte boşaltıldı. Hastane önüne Sahra Hastanesi kuruldu.
Şimdi hızlıca hastalarımızı tahliye edip buradaki Sahra hastanelerine yerleştirmeye çalışıyoruz.
Antakya ilçesindeki Mustafa Kemal Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi de tedbir amaçlı boşaltıldı.
Defne ve Samandağ merkezli iki depremin ardından Hatay'da Mustafa Kemal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki hastalar birer birer tahliye edildi. Bazı hastalar helikopterlerle Adana'ya götürüldü.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca konuyla ilgili sosyal medyadan açıklama yaptı. Bakan Koca açıklamasında Hatay Tıp Fakültesi ile İskenderun ve Reyhan Devlet Hastanelerinde yatan toplam doksan beş hastamız yeni iki depremden sonra tedbiren Adana ve Dörtyol hastanelerine sevk edilmiştir. Hatay'da Sahra hastanelerimiz görev başında. Adana ve Dörtyol'da doluluk oranlarımız oldukça düşük ifadelerini kullandı. Öte yandan deprem nedeniyle yaralanan ve durumu ciddi olanlar da Sahra Hastanesi'nde yapılan ilk müdahalenin ardından helikopterlerle çevre illerdeki hastanelere nakledildi.